Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimizi es geçmeden devam ediyoruz. Sizler için mini bir deneme hazırlamak istedim. Biliyorsunuz ki sınava az bir süre kaldı. O yüzden elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Sizleri bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili. Bakalım soru bizden ne istiyor? Diyor ki aşağıdakilerden hangisi Hunlara ait özellikler arasında yer almaz? Yani herhangi bir Hun devletini vermediği için tüm Hun devletlerini bir arada toplamamız lazım değerli arkadaşlarım. Şimdi A şıkkına baktığımızda Orta Asya'daki Türk boylarını bir devlet yönetimi altında toplamış mı? Toplamış. Kim toplamıştı? Asya Hun hükümdarı Metehan toplamıştı değil mi? O yüzden doğru bilgidir. Kavimler göçünün başlamasına neden olmuşlardır. Başlamasına sebep olan kişi Balamir'dir. Balamir kimdir? Avrupa Hun Devleti'nin kurucusudur. Türk Edebiyat tarihinin ilk yazılı örneklerini hazırlamışlardır. Bunu bir bırakalım. Avrupa'da devlet kurmuşlardır. Avrupa'da devlet kuran Avrupa Hun Devleti'dir. Çin'i vergiye bağlayan Metehan'dı biliyorsunuz ki. O yüzden cevabımız burada C şıkkı olacaktır. Türk Edebiyat tarihinin ilk yazılı örneklerini Kutluk Devleti hazırlamıştır değerli arkadaşlarım. Hangileri? Göktürk kitabeleri. O yüzden cevabımız C şıkkıdır. Devam edelim. ÖSYM'nin sevdiği soru tipi değerli arkadaşlar. O yüzden böyle sorulara dikkat etmemiz gerekir. Diyor ki Türk İslam devletlerinde yaygın olarak görülen kervansarayların durumlarından hangilerinde etkili olduğu söylenebilir? Kervansaray ne demek? Tüccarların konakladığı yerde değil mi? Kervansaraylar ticaretin gelişmesine oldukça katkı sağlamışlardı. İlk olarak biliyorsunuz ki kervansaraylar savunma amaçlıydı. Daha sonraki dönemlerde ticaret amaçlı olarak kullanılmaya başlanacaktı. Şimdi ilk önce baktığımızda uluslararası ticaretin gelişmesini sağlar mı? Sağlar. Şehirleşmeye hız kazandırır mı? Tabii ki hız kazandırır çünkü ticaret gitgide gelişiyor. Teokratik rejimin korunması. Teokratik ne demekti? Din ve devlet işlerinin beraber yürütülmesi demekti. Bunun ticaretle alakası var mı? Hayır, yok. Cevabımız o yüzden 1 ile 2'dir. Diğer sorumuz şu şekilde. Türk İslam devletlerinde uygulanan ikta sisteminin durumlarından hangilerine katkı yaptığı savunulabilir? İkta sistemi biliyorsunuz ki Hazreti Ömer döneminde kullanılmaya başlanmış. Daha sonraki dönemlerde Türk İslam devletleri de kullanacaktı. Osmanlı'da geliştirilmiş ismi tımar sistemidir biliyorsunuz ki. İlk önce baktığımızda üretimin denetim altında tutulması. Köylü toprağı boş bırakamazdı. Yani çiftçi toprağı boş bırakamazdı. Amaç neydi? Üretimde sürekliliği sağlamak. Askeri masraflar azaltılıyordu değerli arkadaşlarım. Çünkü hazineden para çıkmıyordu. Doğrudur. Merkezi otorite korunur mu? Korunur. Çünkü onların başındaki kişi asayiş ve güvenliği sağlardı. O yüzden doğrudur. Cevabımız her üçü olacaktır. Devam edelim. Biraz Osmanlı'dan bahsedelim. Diyor ki 1. Süleyman yani Kanuni döneminde aşağıdakilerden hangisi başarısızlıkla sonuçlanmıştır? Kanuni Sultan Süleyman döneminde Sakız Adası alındı. Kuşatma başarılı. Malta kuşatmasını bırakalım. Cerbe Savaşı kazanıldı. Komutan biliyorsunuz ki Piyale Paşa'dır sevgili arkadaşlarım. O yüzden kazanılıyor.
D şıkkı Rodos. Zaten Fatih'in alamadığı iki yer neresiydi? Rodos ve Belgrad'tı. Kanuni Sultan Süleyman her ikisini de alıyor. Ancak Malta kuşatması başarısızlıkla sonuçlandı. Malta kuşatmasının başarısız olmasındaki etken Turgut Reis'in vefatıydı sevgili arkadaşlarım. O yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır. Kanuni'nin alamadığı yer Malta'ydı biliyorsunuz ki. Devam edelim diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti duraklama döneminde ıslahat yapan devlet adamlarından biri değildir? Yani bizden 17. yüzyıl ıslahatlarını istiyor değil mi? Kuyucu Murat Paşa isyanları zorbalıkla bastırıyordu biliyorsunuz ki. Yani biliyorsunuz kafaları kesip kuyuya atardı. Tarhuncu Ahmet denilince aklımıza ne gelecekti? Modern bütçe gelecekti. Biliyorsunuz ki Tarhuncu Ahmet 4. Mehmet'in sadrazamıdır. Mali alanlarda önemli iş çıkarmıştı. 4. Murat ne olarak bilinir? Bağdat Fatih olarak bilinir. 4. Murat da önemli işler çıkarmıştır. Anadolu ve İstanbul'da asayişi yeniden sağlamıştı. Genç Osman Yeniçeriler tarafından öldürülen ilk padişahtır. Hotin seferinden sonra Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak istemiştir. Ve ayrıca saray dışı evlilik yapmıştır. Ve bununla beraber Şeyhülislam'ın yetkilerini kısıtlayan kişidir. Buradaki cevabımız 2. Selim'dir. 2. Selim Kanuni Sultan Süleyman'dan sonra başa gelen kişi olup devletin yükselme dönemini yaşatan kişiydi. Yani o dönemin sadrazamı biliyorsunuz ki Sokollu Mehmet Paşa'ydı değil mi? Hatta 2. Selim ordunun başında sefere çıkmayı bırakan ilk padişahtır. Ve İstanbul'da vefat eden ilk Osmanlı padişahıdır. Devam edelim. Osmanlı Devleti'nde 17. yüzyılda yaşanan gelişmeler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Yine duraklama dönemiyle ilgili bir soru. Büyüme politikası devam ettirilmiştir sevgili arkadaşlarım. Çünkü batıda en geniş sınırlara ulaşıldı. Hangi antlaşma ile? Bucaş Antlaşması ile. Tamamdır. İstanbul'da ve eyaletlerde ayaklanmalar çıkmış mı? Çıkmış. İstanbul'da biliyorsunuz ki Yeniçeriler isyan etmişti. İstanbul ve Anadolu'daki isyanlardan eyalettekiler de cesaret almışlardı ve böylelikle eyaletlerde de ayaklanmalar çıkmıştı. Doğrudur. Rusya ile yoğun savaşlar, bunu bir bırakalım. Doğuda ve batıda geniş sınırlara ulaşıldı mı? Ulaşıldı. Şimdi kaynaklar Ferhat Paşa Antlaşması'nı 17. yüzyıla göre alıyor değerli arkadaşlarım. Yani biliyorsunuz ki doğuda en geniş sınırlara Ferhat Paşa Antlaşması ile ulaşmıştır. Batıda Bucaş tamamdır. Devletin çeşitli kurumlarında bozulmalar görüldü mü? Görüldü. Bunların başında ordu ve eğitim gelmekteydi. O yüzden cevabımız C şıkkıdır. Rusya ile savaşlar daha çok 18. yüzyıldaydı sevgili arkadaşlarım. Hatta Rusya ile yapılan ilk resmi antlaşma hangisiydi? Çehrin'di değil mi? Yani Bahçesaray Antlaşması'ydı. Cevabımız C şıkkı. Devam edelim diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi bu dönemde meydana gelen gelişmelerden biri değildir? 1839'daki Tanzimat Fermanı'nın ilanından 1876'daki 1. Meşrutiyet'in ilanına kadar geçen döneme Tanzimat Devri adı verilir.
39'dan 76'ya kadar, yani 2. Abdülhamit dönemine kadar değil mi? Bu dönemde neler yaşandı? Kanun üstünlüğü getirildi mi? Getirildi. Tanzimat Fermanı ile getirildi. Halkın can ve mal güvenliğinin devlet güvencesi altına alınması Tanzimat Fermanı Gülhane Parkı'nda okunmuştu biliyorsunuz ki. Padişahın yetkilerinden ilk defa taviz vermesini bırakalım. İltizam usulü biliyorsunuz ki aşama aşama kaldırılacaktı. Zaten iltizam usulü yerine muhassıllık sistemi gelecekti. Tamamdır. Hristiyanlara devlet memuru olma hakkı ıslahat fermanı. Sevgili arkadaşlarım, ilk defa taviz verilmesi senedi ittifaktı biliyorsunuz ki. Ayanlarla yapılmıştı 2. Mahmut döneminde. O yüzden cevabımız C şıkkıdır. Diğer sorumuz. Umarım sizin için iyi bir tekrar olmuş oluyordur. 3 Kasım 1839'da ilan edilen Tanzimat Fermanı'nda amaçlarından hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? ÖSYM böyle soruları da seviyor. Tanzimat Fermanı neden yayınlandı? Avrupalıların iç işlerine karışmasının önünü kesme. Sevgili arkadaşlarım, Tanzimat, ıslahat ve meşrutiyetin ortak amacı neydi? İç işlerimize karışmasını engellemekti. O yüzden bunu aldık mı? Aldık. Rusya'nın Balkanlardaki etkisini kırma en önemli etkenlerden biri olmuştur. Çünkü Rusya Slav halkı tetikliyordu, kışkırtıyordu. Tamamdır. Londra Konferansı'nda lehine karar almasını sağlama diğer önemli bir etkendir. Islahat fermanı ne içindi? Paris Konferansı içindi. Meşrutiyet ne içindi? Tersane Konferansı içindi. Değil mi? O yüzden cevabımız seri 3'üdür. Diğer sorumuz şu şekilde. Yukarıdakilerden hangileri 1. Dünya Savaşı'nın ardından kurulan devletlerden biridir? Çekoslovakya, Yugoslavya ve Karadağ vermiş bize. Sevgili arkadaşlarım, Çekoslovakya ve Yugoslavya kuruldu. Hatta bu iki devlet 2. Dünya Savaşı'na da zemin hazırlayacaktı. Çok uluslu oldukları için. Ancak Karadağ, Sırbistan ve Romanya Berlin Antlaşması ile bağımsız olmuşlardı. Yani 19. yüzyılda, yani 1878 yılında. O yüzden bunu eledik. Cevabımız 1 ile 2'dir. Sorularımız bu şekildeydi. Umarım işinize yaramıştır. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.